Peki karaciğer nakillerinden bahsettik hocam. Türkiye'de başarılı nakiller yapıyorsunuz. Kimler için artık karaciğer yetmezliği çok ciddi bir sorun haline geliyor ve karaciğer nakli zorunlu hale geliyor?
Ülkemizde en çok hepatit B'ye bağlı biz karaciğer yetmezliği görüyoruz. Yani siroz hastalarını görüyoruz. Batı'da alkole bağlı nedenler daha ilk sırada oluyor. Ama ülkemizde en çok gördüğümüz hepatit B ve hepatit C'ye bağlı karaciğer yetmezliği. Bunlar için de evre 3 dediğimiz, yani son evre artık dekompansa dediğimiz karaciğer yetmezliği durumu oluştuğunda mutlaka karaciğer nakli yapılması gerekiyor. Yine bunları hep skorlamayla tespit ediyoruz. Eğer karaciğer yetmezliğiyle birlikte tümör de varsa, ki bunun da bir takım kriterleri var, mutlaka karaciğer nakli yapılmalı. Tek ve en etkin tedavisi karaciğer yetmezliğinin karaciğer nakli.
Bu ameliyatlar hastanın yaşam süresini kaç yıl ortalama artırıyor?
Hastanın kaç yıl ortalama şansını artırıyor? Biz son evre karaciğer yetmezliği olan olgularda ki MELD skorunu kullanıyoruz. 40 olan bir hastanın yaklaşık yaşam süresi 3 ay. Siz bu hastaya başarılı bir karaciğer nakli yaparsanız bu hasta belki 5 sene, belki 10 sene yaşayacak. Dolayısıyla karaciğer nakli gerçekten son dönem karaciğer yetmezlikli hastalar için mükemmel bir tedavi şekli.
Evet.